Herkese merhaba. Ee, bugünkü konum sizlerle e, tamamen e, enerjisel e, boşluklar, enerjinin giriş çıkışıyla ilgili e, bir durum. Taşınma konusunda açıkçası e, çığır açtığımı dile getirebilirim. E, şehir içi hariç, şehir dışlarında bile e, birçok yerde ikametgah ettim. Sanırım yerleşik düzene <laughs> alışkın değilim. Ee, evet, e, burada şu anki mevcut konumumda e, sizinle paylaştığım belki son video. E, buradan da gidiyorum. İnşallah e, gerçekten e, hayallerimdeki olan, e, hep istediğim, arzuladığım ve orayla ilgili enerji çalışmaları yaptığım bir yere gidiyorum. Allah'ın izniyle inşallah. Yalnız e, benim sizinle paylaşmak istediğim asıl konu şu. Bugün bir şey fark ettim. Eşyalarımı toparlarken e, dediğim gibi yıllarca inanılmaz yerlere gittim, şehir dışlarına taşındım. E, hiç böyle kendine son derecede özgüvenle yaparım, ederim diyerek yapabildiğim de oldu, yapamadığım da oldu. <laughs> E, bugün fark ettiğim konu şuydu ki o kadar çok anıyı peşimde sürüklemişim ki e, kolileri hazırlarken bir baktım. Bir sürü anılar, bir sürü fotoğraflar, e, ihtiyacım olmadığı halde sakladığım notlar, yazılar, işte şiirler, e, <laughs> başkalarından gelen hediyeler, o kadar çok şeyi sıkıştırmış ve alanımı o kadar çok daraltmışım ki. Onun için e, bugün, hatta bugün değil aslında bugün üçüncü günüm, üç gündür e, bütün elime geçen, bana hizmet etmeyen, artık ben de anı olarak bile saklamayı gerektirmeyen şeyleri yaktım. Ve yaktıkça üç gündür inanılmaz derecede rahatlıyorum, hafifliyorum. Onun için sizlerle e, bunu paylaşmak istiyorum, bunu anlatmak istiyorum. Lütfen geçmişten kalan, kullanmadığınız, işte eski olan, mesela nedir? Eski kıyafetim. Anısı olabilir ama onu saklamak e, yenisini getirmez sana. Boşluk bırakmak gerekiyor. Hayatınızdaki o enerji, enerjisel alanda boşluklar gerekiyor ki yerine yenileri gelsin. Atın. Eskiyen kıyafetlerinizi atın. Eskiyen eşyalarınızı atın.
Eskiyen <laughs> sevgilinizi atın. Atın ki lütfen yerine yenisi gelsin. Orada bir boşluk oluşsun ki o boşluğu dolduracak bir şey gelsin. Maalesef bizler onlara o kadar sadık, o kadar sıkı sıkıya bağlıyız ki onlara kıyamadığımız için, onları bir türlü hayatımızdan atamadığımız için yenileri gelmiyor. Ben üç gündür bunu başardım. Hiç e, atacağıma kıyamadığım, sanmadığım şeylerimi attım, yaktım. E, ben onları yaktıkça gerçekten hafiflediğimi hissettim. Lütfen o enerji alanınızı boşaltın, oraya bir yer açın. O yer açıldığında da öyle niyetlerde, öyle güzel dileklerde bulunun ki İnşallah yerine çok daha iyileri gelsin, çok daha güzelleri gelsin. Şimdi buradan sonraki gideceğim yerde illaki sizlerle bir şeyler paylaşacağım. Şu an gideceğim yeri e, söylemek istemiyorum. Gittikten sonra sizlerle tekrar bir e, çekimde buluşacağım. Şimdilik hoşça kalın.